Aracınızda yüzde 40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.
Keşke daha önce gelseydim dedin mi?
Tabii canım keşke yani 6 ay önce o kadar uğraşmayıp da direkt gelip taktırsaymışım yani. Geçen zaman biraz da yazık olmuş benim için.
Eyvallah Ahmet abi. Evet sevgili VGT takipçileri şu anda Opel Insignia OPC değil mi abi?
Evet.
OPC paket. Sevgili Ahmet abi ile beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Ee, VGT'yi ücretsiz ve benzersiz test turuna geldin. Hemen bir şey soracağım. Şu an kaçıncı dakikasındayız abi sürüşümüzün?
Buyur. Valla şu an 7 veya 8 dakika falan oldu.
Evet.
Ama ben bu kadar yani değişiklik olacağını düşünememiştim. Epeyden beri zaten takip ediyordum hani 2-3 aydan beridir acaba doğruluk payı var mı yok mu falan filan ama hakikaten gelip görmek lazım, denemek lazım. Yani bunu yaşamak lazım diyorum. Başka da bir şey söylemiyorum.
Yaşamak lazım.
Gerçekten
Peki abi e, aracında ne farklar yaşıyorsun şu anda? Bu arada bir sonraki sağdan çıkacağız yeni kapıdan.
ya şu an tamam. Şu an zaten arabada acayip derecede bir hafifleme var, rahatlama var. Bu ağır bir araba, to- tonajlı bir araba ama hiç bana mısın demiyor mesela. Gaz tepkileri olsun, arabanın süzülmesi olsun. Hani böyle uçakla gidermiş gibi rahat rahat gidiyorsun yani.
Uçakta gidermiş gibi.
<laughs> Aynen öyle. Hiçbir sarsıntı bir şey yok.
Evet. Peki pedal tepkimen eskiye göre nasıl?
Çok çok iyi.
Çok çok iyi.
Çok çok iyi. Bu aradaki boşluk pedala bastığın zaman geç algılama olayı tamamıyla ortadan kalktı. Hani sen ne kadar tepki verirsen o da ona, ona göre ona göre tepki veriyor yani.
Ona göre tepki veriyor.
Aynen.
Ee, bir de bir şey daha soracağım.
Buyur kardeşim.
Pedal tetikleyici cihaz kullandım, tecrübem oldu ve ikisinin arasında nasıl bir fark?
Evet. Evet. Çok ciddi bir fark var. Pedal tepkime cihazı birazcık da arabayı horluyordu. Hani hor kullanmana sebep geliyordu. Ama bunda öyle bir şey yok. Gayet rahatsın. Hani arabayı zorlama gibi bir lüksün yok.
Hı hı.
Araba zaten dediğim gibi şu an sadece pedalın üstüne ayağımı bırakıyorum ve o şekil gidiyorum yani. Hani gaza basmıyorum. Zaten şu anda da 2.4, 3.3 oralarda hızımız zaten 60-70. İstanbul tarafında da zaten çok hızlı gidemiyorsun.
Evet.
Bu şekil rahat rahat gidebileceğin yere gidiyorsun yani.
Gidemiyorsun. Süper. Yani e, buradan takipçilere hala ne zamandır izliyordun bizi?
Muhakkak diyorum. Valla ben 6 aydır takipteyim ama son 3 aydır tamamıyla şey yapıyorum. Hani üstüne yoğunlaştım. Kısmet bugüneymiş.
Evet.
Geldim. Ulaş kardeşimize sağ olsun güzel montajıyla gayet profesyonelce bir işçilik yaptı.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Ben teşekkür ederim abi.
Herkese tavsiye ederim. Muhakkak gelin.
Eyvallah. Keşke daha önce gelseydim dedin mi?
Tabii canım keşke yani 6 ay önce o kadar uğraşmayıp da direkt gelip taktırsaymışım yani. Geçen zaman biraz da yazık olmuş benim için.
Eyvallah Ahmet abi. Ailemize hoş geldin.
Hoş bulduk tekrar.
Eyvallah sağ olasın.
Sağ olun.
Evet sevgili dostlar, sevgili VGT takipçileri gördüğünüz, duyduğunuz gibi O kadar çok şey yazan var ki, o kadar çok VGT hakkında fikir üreten var ki arkadaşlar yaşamadan bilemezsiniz.
Evet.
Fikir üretmeyin, gelin test edin, bir fikriniz olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. VGT'li kalın.
Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.